Magazin camiasının son günlerde en çok konuştuğu isimlerin başında gelen Seren Serengil'in Instagram hesabından paylaştığı fotoğraf alay konusu oldu. Takipçileri, Serengil'in fotoğrafındaki Photoshop hilesini yakalayarak, başarısız yorumunda bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yaşadığı aşklar kadar magazinsel kavgalarıyla da bir türlü gündemden düşmeyen 49 yaşındaki Seren Serengil, Maldiv tatili sırasında çekildiği fotoğraflar üzerinden yaptığı oynamalar nedeniyle sosyal medyada alay konusu haline geldi. Şimdilerde moral depolamaya çalışan Serengil, geçtiğimiz hafta sevgilisi Mustafa Rahman Tohma ile Maldivlere gitti. 1.8 milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından her anını takipçileriyle paylaşan 50 yaşındaki Seren Serengil, yeni çektirdiği fotoğrafları da sevenlerinin beğenisine sundu. Mayo ve ayakkabı üretimi yapmaya başlayan Serengil, kendi ürünlerinin mankenliğini yapıyor. Serengil, mayolu fotoğraflarını sosyal medya hesabı Instagram'dan takipçileriyle paylaştı. Sosyal medya kullanıcıları, Serengil'in üzerindeki salıncağın ipinin bacağına girdiğini belirterek, Photoshop işleminin başarısız olduğunu söyledi. Serengil'in mayolu fotoğrafına yapılan Photoshop gözlerden kaçmadı. Başarısız Photoshop sosyal medyada dalga konusu oldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.